İşyerinde mobbing yani psikolojik tacizle ilgili bir bilgilendirmeye katıldım. Mobbingin bir boyutu bir çalışanın bir diğerine kafayı takması ve onu hayatından bezdirerek iş yerinden uzaklaştırmaya çalışması. İşverenin rolünü düşündüm sonra. Bir iş yerinde mobbingin sadece caydırılması, cezalandırılması yeterli değil aslında. Aksi yöndeki davranışı da teşvik etmek gerekiyor. Sonra oturdum, düşündüm. Mobbingin aksi yönündeki davranış nedir? Mobbingin iş yerindeki aşısı nedir? Bunu düşündüğümde farklılıkların kucaklanması olarak cevaplayabildim aklımda. Farklılıkların kucaklanması dediğimde de tabii ki cinsiyet ayrımı olmaması, insanların cinsel tercihleriyle ilgili düşüncelerine saygı duyulması gibi unsurlar var. Ama farklılıkların kucaklanmasında beni özellikle koçluk boyutunda asıl etkileyen kısım davranış tercihleri. Kimimiz en doğrusunu araştırarak devam etmek ister. Kimimiz tam olarak kendi tarif ettiği yolun izlenmesini ister. Peki siz farklı fikirlere ne kadar açık ve toleranslısınız?